Çok idi. Şimdi daha dünya değişti. Eski gibi değil. Şimdi saygı, sevgi daha kalktı. Saygı, sevgi kalktı. Eski gibi değil.
Yaş kaç amca?
Ya 83.
83.
83.
Annem duruyor mu?
Annem yok, durmuyor.
Hanım, hanım.
Hanım yok. Dünyayı değişti.
Allah mekanı cennet etsin. Hemen yanında da abin değil mi? O senden büyük mü?
O bende büyüktür. 3 yaşında bende büyük.
Böyle bir eskilerden saygı, sevgi, yeni gençlere, yeni evlenen gençlere ne...
Şimdi ben yaşlı oldum değil mi? Daha işte eskide ben 7 sene mektep okudum. 7 sene, 7 sene mektep okudum. O zaman babam vefat oldu. Babam vefat oldu. Bir yaşlı anam kaldı, bir iki de kardeşim var. Bir kardeşim, bir de ben. Bir de ufak bir kardeşim var idi. Ha, ben okulu terk ettim, anam ağladı dedi. Sen niye? Yazıktır dedi. Okulu terk etme dedi. Allah bize yardımcı olacak dedi. Dedim ana kim seni sağlayacak, kim sizi sağlayacak? Ağladı dedi. Etme, eyleme, okulu terk etme. Ben okulu terk ettim. Ben bu memlekette ettim. Doğu Bazı, Doğulu, Doğu Ağrı, Doğu Ağrı'daydım. Ağrı. Geldim ben buraya geldim. Bunlar burada benim akrabalarım vardı. Geldim bu kardeşimi evlendirdim. Düğünü yaptım. Hanımı götürdüm oraya, memlekete götürdüm. Ha, ondan sonra babanın görevi üç görevdir. Evlada üç görev yapar. Bir evlenmek, bir sünnet etmek, bir de askere göndermek. Ben üçü de ben yaptım bu kardeşime. Ben yaptım. Ben yaptım.
Küçük kardeş olduğu için.
Ha, bu kardeşime ben o görevimi yaptım. Ondan sonra ben asker oldum. İkimiz beraber asker olduk. İkimiz beraber asker olduk. Bu jandarma 3 sene yaptı, ben de 2 sene. Ben jandarma çavuşuydum. Jandarma çavuşu. İşte o zaman bu zaman değişiktir.
İşte o zaman çoban, Aşık Çobanoğlu var. Aşık Veysel diyordu. Mini etek çıktı, kalmadı haya. Kadınlar atlı, erkekler yaya. Şimdi o devir çıktı. O devir çıktı. Kadınlar şimdi atlı, erkekler yaya. O değil. O zaman öyleydi. Bu zaman demek ki Aşık Veysel'in sözü yere geldi. Ha işte ben daha ne diyeceğim başka? Ya işte
Çok sağ ol.
öyle işte. Evet. Kötüydü. Kötüydü. Saygı, sevgi kalktı. Saygı, sevgi yoktu. Eskiden millet böyle divan, böyle odalar yok idi. Eski farklı memleket zamanıydı. Akşam oldu mu 20-30 adam bir evde oturuyordu. Konuşuyorlar. Gençler dizin üstünde oturuyor. Büyüklere karşı dizlerin üstünde oturuyor. O yaşlılar diyor ki genç buyur rahat otur. O zaman ayağını uzanır rahat oturuyor. Şimdi öyle değil. Yaşlı burada da genç gelip yukarı geçiyor. Dünya değişti. Eski gibi değil. Ha, o devir bu devir, o devre ben mutlu diyorum. O devre ben mutlu. Çünkü saygı sevgi yok.
Peki hacım, ellerinden öperim. Allah sana sağlık, sıhhat versin. Hiçbir zaman sağlığını bozmasın.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Amcamın da ellerinden öpüyorum. Hacı babamın da ellerinden öpüyorum.
Sağ ol, sağ ol, teşekkür ederim. Gözlerinde öp.
Gelenek, saygı, sevgi sizin zamanınızda vardı.
Var idi.
Bu zamanda bir şey kalmadı.
Ha.
Onun için Cenab-ı Allah sizin canınızın sağlığını hiçbir zaman bozmasın. Çok teşekkür ediyorum.
Amin. Ben de sana teşekkür ederim. Gözlerinden öperim.
Amcam anlatsın.
He. Kinyas Kartal benim dayımdır. Anamın amcası oğludur. Benim dayılarım bir kısmı da burada Mezre köyü var. Mezre'de oturuyor.
Mezre'dedir, Kanlı köyündedir, Tepeköy'dedir.
He, Mezre'de otur. Ben Mezre'de dünyaya geldim. Bu Mezre vardı.
Evet.
Ben orada dünyaya geldim.
Evet.
Ha, ben, bu da Medet Bey var. Medet Bey de benim anamın amcası oğlu.
Medet Ali Bey oğlu.
Medet Ali Bey. Ben Bürükanların yeğeniyim.